Buse Varol, aralarındaki sorunları çözerek boşanmanın eşiğinden döndüğü eşi Alişan'ın konserine gitti. Varol, sahnedeyken eğilip elini öpen Alişan'a kayıtsız kalamayarak, o anı sosyal medya hesabından paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dostlar Mahallesi adlı dizi setinde tanışarak aşk yaşamaya başlayan ve 2018 yılında nikah masasına oturan Alişan ile Buse Varol, geçtiğimiz aylarda kızları Eliz'in doğum gününü ayrı ayrı kutlamıştı. Alişan, geçtiğimiz günlerde eşinin doğum günü için romantik bir paylaşım da yapmıştı. Instagram'da 2,6 milyon takipçisi bulunan şarkıcı, Buse Varol ile çekilen ilk fotoğrafını paylaşarak eşinin doğum gününü, 5 yıl oldu bu fotoğrafı çekeli. Birlikte ilk fotoğrafımız. Ve inşallah daha yolumuz çok uzun. Doğum günün kutlu olsun aşkım. Seni seviyorum, sözleriyle kutlamıştı. Evliliğini kurtaran çiftten Buse Varol, son olarak 1,5 milyon takipçisi olan sosyal medya hesabının hikayeler bölümünden Alişan ile yeni bir karesini yayınlayarak, aşk dolu bir paylaşım yaptı. Eşini sahne aldığı mekanda dinlemeye giden Varol, Alişan'ın eğilerek elini öptüğü anı, sahnede karısını hiç unutmaz, notu ve kalpli emojiyle paylaştı. Oyuncunun bu paylaşımı, kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.